Selam Seda, ne haber?
İyidir, senden ne haber?
İyiyim ben de. Ee, biraz mesafe koymakta fayda var aramızda.
Niye? Bana sınır mı koyuyorsun?
Karı koca arasında bir sınır koyma olmalı mı?
Her şey arasında bir sınır olmalı.
Devletler sınır koymuşlar, muhatap olmamak için
<laughs> Muhatap olmamak için değil aslında, kendi dünyalarını yönetebilmek için o sınır.
ve koruyabilmek için aslında.
Evet, kesinlikle.
Evet, doğru söylüyorsun.
Yani baktığın zaman küçük çocukların da sınırlara ihtiyacı var. Biz bunları genelde es geçiyoruz ama Trouble two dediğimiz iki yaş sendromunda genelde çocuklar kendilerine sınır alanları belirliyorlar. Ebeveynlere dur, bu benim dünyam, ben senden farklıyım diyor.
Özel alanını koruyor. Orada bireyselleşiyor mu bir anlamda?
E, Trouble two dediğimiz iki yaş sendromu aslında bireyselliğe atılan ilk adım. İkinci adım ne?
Bilmem.
Ergenlik.
Ha, ergenlik.
Öfkeler, patlamalar, hani uzak dur bendenler.
Bir de erginlen, erginlenme de var.
Aslında o sınır koyma.
O farklı mı bunlardan?
O farklı.
Anladım.
Onu başka bir gün konuşuruz.
Peki geçmişte çok kalabalık aileler olarak yaşıyorduk. Yani tüm dünya böyleydi.
Evet.
Şimdi çekirdeğe gidiyor. O kalabalık aile olduğumuz zaman sınır koyma şansımız var mıydı peki?
Aslında yoktu. Yani orada da farklı bir şekilde insanlar kendilerini ifade etmeye çalışıyorlardı. Fakat sınırlar çok grift ve iç içe geçmiş durumdaydı. Yani mesela bir baba bisiklete binemediyse ve bisikletin kendi dünyasında önemli olduğunu düşünüyorsa çocuğunu zorla bisiklete bindirmeye çalışması gibi. Bu sınırlar grift olduğu için kişiler aslında kendini hissedebilmek, ben farklıyım, özgünüm, ben nelerden zevk alıyorum, bunları tanımlayıp o kültürel kodlardan kendini oluşturabilmek sıyırarak, bunlar için aslında bireysellik için daha çekirdek ailelere, daha yalnız yaşanan dünyalara adım attılar. Yani bütün bunların altında bence en büyük sebep kişinin kendini gerçekleştirmesi için sınır koyma ihtiyacı var.
Anladım. Peki e, iş yerinde de çalışanların sınır koymasıyla alakalı neler söyleyebiliriz?
Ya iş yerinden önce şunu söyleyeyim, biz sınır koymayı özellikle Türk insanı olarak kaba, yanlış bir şey olarak düşünüyoruz. Benim en çok verdiğim örneklerden biri şeydir. Hani ölümü gör şu dört köfteyi ye. Ya ben vejetaryenim, evet yani.
Karpuz keseyim mi?
Ya da tokum, niye yemek zorundayım?
Bir de onu ölü gördüğün zaman hiç yemek yiyemezsin.
Niye, niye yiyeyim?
<laughs> İştahın kaçar.
<laughs> Aynen, ama biz bunu iyilik zannediyoruz. Yani bir başkasının hayatına müdahil olmayı, kendi doğrumuzu onu yönetmeyi iyilik zannediyoruz. Maalesef iş dünyasında zaten dijital dünyanın gelişiyle beraber bu sınırlar iyice e, karıştı.
Laçka oldu.
Kendi içimizdeki kendimize karşı koymamız gereken sınırlar bile karıştı. Türkiye'de maalesef bu sınırlar da çok grift.
Anladım. Mesela bir okuduğum zaman bana zaman ver diyor bir iş yaparken.
Evet.
Bunu tartışmıştık. Türkiye'de bir iş yapacakken üstüne bana zaman ver diyebilme e, şey, lüksü var mı acaba?
Lüksü. <laughs>
Ya da öyle bir cesaret var mı?
Ya da bir yönetici olarak bir Türk'ün sorumluluk alıp da ertelemeyeceğine, tembellik yapmayacağına dair inancı var mı? Almanya'da bize söylemişlerdi hatırlıyorsan, bir Türk gibi işe başla ama bir Alman gibi sürdür. Hani asla bir Türk gibi sürdürme diye.
Değil mi? Evet, planlı ve düzenli çalış anlamında.
Evet, bu aslında bizim bireysel e, anlamda kendimizle alakalı o bireyselleşmede yeterince adım atamama, kendimizi tanımlayamamamızdan kaynaklı. Biz ertelerken de o hep ebeveynlerin doğruları, sosyal toplumun beklentileri, onlara yanıt verme veya direnme yönünde hareket ediyoruz. Şimdi ya yanıt verme ya direnme olunca ben ne istiyorum, benim kapasitem ne, ben bu işi ne kadar da tanımlarım? Bu yok. Bu işi canım şu anda istemiyor, nasıl ayak diretebilirim var. Bu, bu şekilde hayat yürümüyor. Yani hep bir şeylerle savaş halindeyiz. Sonra neden biz mutsuzuz, stres altındayız diyoruz.
Peki sınır koymakla soğuk olma arasında benzerlikler var ve bu çok büyük bir karşı tarafı da yanlış anlıyor. İşte ya çok soğuk ama aslında bir onunla sohbet etmeye başlasan dünya tatlısı bir insan deniyor.
Şimdi bu yine bence bizim kültürel kodlarımızdan kaynaklı. Yani kişilerin hayır demesi, sınır koyması bizim toplumumuzda sevilmeme, değer vermeme, hani soğuk davranma, istenmeme gibi kavramlara gidiyor. Biz kişinin birey olarak farklı bir dünyaya sahip olabileceği, farklı doğrulara sahip olabileceğiyle alakalı maalesef yeterince e, anlama sahip değiliz diyebilirim. Şimdi halbuki ben sana sınır koyuyorsam bugün gelmek istemiyorum deme hakkına sahibim. Ama bugün gelmek istemiyorumu sen şöyle anlıyorsan, Seda benimle vakit geçirmek istemiyor.
Kesinlikle öyle anlıyorum zaten.
Ama ben yorgunum, bugün yatmak istiyorum, sıcak beni rahatsız ediyor. Dün gece çok çalıştım, bugün evimde dinlenmeye veya evimi toparlamaya ihtiyacım var, bedenimi toparlamaya ihtiyacım var. Mesela bizde yeni yayılan kültür kodlarından bir tanesi, bu çok yeni.
Hı hı.
Yeni kuşaklar bunu harika beceriyorlar, arkalarındayım. Spor için diğer insanlara hayır diyebilme. Ben bunu çok yıllar önce e, yurt dışında, Amerika'da yaşamış bir arkadaşımla uzun zamandır birbirimizi görmedik, buluşacağız.
Evet, bu güzel bir şey.
Bana dedi ki, benim bulunduğum yere gel, ben koşuyorum, aralarda yanına uğrarım dedi. Bak, uzun zaman sonra konuşacağız. O koşuyor, aralarda koşarak yanıma geliyor, sohbet ediyoruz, geri gidiyor. Ondan sonra duşunu aldı, tekrar zaman geçirdik. Bu benim için muhteşem bir öğretiydi. Ben bunun arkasındayım ve çok güzel bir şeydi.
Ama bizde, biz bunu yaptığımız zaman eğer içimizde suçluluk uyanıyorsa, bu sadece spor için değil, her şey için dinlenmek olabilir, kendi hobimize zaman ayırmak olabilir, eşimizle olan iliş-, iletişimimiz olabilir. Suçluluk hissediyorsak ne demek bu biliyor musun? Hala birey olamadık, hala kendimizi arıyoruz demek.
Bunun için de bir söz uydurulmuş zaten. Israr var, teklif yok. Yok pardon, teklif yok. Ah o da olmadı.
<laughs> Teklif var, ısrar yok ama bir yandan da ısrar ediyoruz.
Teklif var, ısrar yok.
Ama ne işte, lütfen gel, ama lütfen.
Evet, ölümü gör. Başka neler var?
Ölümü gör. Hmm, ne olabilir? Bilal Bey ne olabilir sizce?
Hı.
<laughs> Bulamadım valla. Sakla zamanı gelir zamanı o değildi galiba.
Abi.
Evet, buna benzer şeyler var ama bunların hepsinde bizim farklı olabileceğimizi, ihtiyaçlarımızın olabileceğini fark edemiyoruz.
Neyse.
Bu da iç sesimizi, ben hep iç ses, iç ses diye bağırıyorum ya, duymamızı engelliyor.
Evet.
Yani halbuki hepimizin biyolojisi farklı. Ben grip olacaksam, bedenimin C vitaminine ihtiyacı varsa canım portakal istiyor. Başka ağır gıdaları sindirmek için enerji harcamak istemiyor. Çünkü eti sindirmeye çalışırken mikroplarla mücadele edemez. Ve mikroplarla mücadele edebilmesi için C vitaminine ihtiyacı varsa canı portakal istiyor. Ama biz ne yapıyoruz?
Evet.
Hayır, o eti yemek zorundasın. Niye? Eti sen çok güzel pişirmiş olabilirsin. Muhteşem bir et olabilir. Ama benim bedenim şu anda kendi hayat kalitesi için bambaşka bir şey arıyor olabilir.
Yani ben eti pişirdim, sen yemiyorsan bana karşı bir saygısızlık yapmış oluyorsun. Ben öyle düşünüyorum.
Aynen öyle. Sen öyle düşünüyorsun.
Tabii ki. Ben çünkü mükemmel bir eti, bu kadar mükemmel bir eti sen nasıl yemezsin?
Zaman harcadın, emek harcadın.
Yani sen de onu yemek zorundasın bence. Yemezsen bana çok büyük bir ayıp etmiş olursun. Bundan sonra sana hayatta bir daha ona et yapmam <laughs> ma gelir olaylar.
Ya da hayatta sana telefon edip bir yere çağırmam, gelmiyorsun.
Aslında burada şu da var. Senin burada hayır hakkın var ama benim de şunu yapmam gerekiyor. Seda bugün harika bir et pişirmeyi planlıyorum. Yiyebilir misin diye sorsam.
Evet.
Sen de hastayım yiyemem desen, düzeldiğinde onu pişirip beraber yesek çok daha keyifli olur belki de.
Ya bunun altında şu var. Biz kendi değerimizi ne kadar sevilebileceğimizi bir başkasının duygusu üzerinden tanımlıyoruz.
Neyse aç, açsana bunu, anlamadım.
Yani sen et pişiriyorsun ya, ben o eti yersen ve aa Necdet harika et pişirdin dersen, sen ben değerliyim, bu hayatta bir şeyler başarıyorum diye düşünüyorsun.
Evet. Hmm.
Ama sen zaten hayatta sadece et pişirmenin bir et pişirmek olduğunu ve bu yaptığımız her işin emek ve özenle yapılması gerektiğini düşünürsen, benim duygum üzerinden kendinin ne kadar değerli ve sevilebilir olduğunu anlamayacaksın.
Ama ben
Daha doğrusu tanımlamayacaksın, daha doğru cümle.
Anladım. Yani şu da var. Ben çok iyi et pişiririm demek kendini övmek de bizde ayıptır ya. Senin övmeni bekliyorum ben kendimi iyi hissetmek için. Ben kendi kendimi översem ne kadar kendini beğenmiş.
Ama kend-, niye kendini övmeye ihtiyacın var? Sen değerliysen bununla alakalı bir şeye ihtiyacın yok.
Hayır hayır. Şu, övmekten bahs. Yanlış anladın beni. Hani ben güzel et pişiririm demek ayıptır bizde ya. Onu ifade etmeme, edemiyor yani.
Ben de diyorum ki neden bunu başkasından tanımlamaya ihtiyaç duyuyorsun?
O yüzden
Güzel et pişiriyorsan ve pişirdiğini biliyorsan bu senin değer olgun etiketin olmamalı. Sen insanlarla güzel eti paylaşıyor olmalısın.
yani ben yemek yaptığım zaman nasıl beğendim mi diye sormamam lazım. Öyle mi?
Sen güzel et pişiriyorsan ve insanlar yiyorsa zaten güzeldir.
Teşekkür ederler.
Yani bu, e, hayatta değerli olabilmek için kendi dünyamızdan çok fazla şey kaybediyoruz. Değer öyle bir şey değil.
Değerli hissetmediği için de sınır koymak konusunda da problem yaşıyoruz.
E, değeri ben dışarıdan alıyorsam, birilerine hayır dersem her an beni değersiz kılabilirler.
Ha.
Her an sevilemez bir insan haline getirebilirler.
Beslenemiyor yani bir şekilde.
Evet, o yüzden de sınırlarını koyamıyorsun. Ben farklı düşünüyorum, farklı doğruya sahibimi söyleyemiyorsun.
Yani şunun gibi bir şey, bir göl düşün, dışarıdan derelerle besleniyor. Onlar tabii dışarıdaki onlara değer katması.
Evet.
O derelerin önüne baraj koyduğun zaman, kapattığın zaman göl kuruyacak. Göl kurumamak için onlara sürekli...
Aynen. Sulamak zorunda, beslemek zorunda, bir alışverişte olmak zorunda. Ya bir denizsen herkese yerin vardır.
Hı hı.
Hani hiçbir, her su sana dökülebilir. Ama sen deniz olduğunu biliyorsundur.
Anladım.
Yani o tatlı suysa sen tuzundan kaybetmezsin.
Bazen de ne olduğunu bilmemek de iyi bir şey galiba. Cahillik gibi.
Hayır, buna katılmıyorum. Kendimizi tanımak üzerine bir yaşam var. Yani kendini tanımak için attığın her adım, seçtiğin her deneyim bu yaşamın anlamını kılıyor. Ee, kendini tanımak derken ona başka bir gün gireriz. Bencil bir dünyadan bahsetmiyorum. Tam tersine özgün bir dünyadan bahsediyorum. Ve kendini keşfetmekten bahsediyorum.
Bahsediyorsun. O zaman hayır diyebilen, sınır koyabilen insan aslında kendini beğenmiş değil ya da sana karşı olumsuz duyguları olan bir insan değil.
Tam tersi, sana saygı duyan bir insan, farklılıklara saygı duyan bir insan.
Tamamıyla hayır diyen insan.
Evet, kendi farklılığına saygı duyuyor ki seninkine de duyacak.
Ha, anladım.
O yüzden her zaman söylediğim gibi hayırlarda vardır bir hayır.
Zaten bir tane hayır var içinde. <laughs>
<laughs>